Bir sonraki örnekte devam ediyoruz arkadaşlar. İ üzeri seksen artı i üzeri seksen bir artı i üzeri seksen iki diye devam eden i üzeri iki yüz altmış ikiye kadar giden bir toplam var. Hemen bunun sonucunu bulalım birlikte. Şimdi i üzeri seksen ne dedik arkadaşlar? İ üzeri e, kuvvet olan kısım dörde bölünecek. O zaman sekseni dörde böldüğümde kalan sıfır olduğuna göre buraya kalan yazmam yeterli. İ üzeri sıfır artı i üzeri seksen bir, seksen kalan sıfır veriyorsa seksen bir bir verecek. İ üzeri bir artı i üzeri iki artı i üzeri üç diye devam eden bir seri var. Nerede bitirmiş? Hemen onu yazalım. iki yüz altmış iki. iki yüz altmış ikiyi bir dörde bölelim. Kaç kere var? altı kere dört yirmi dört çıkarttım yirmi iki, beş kere kalan iki geldi. İ kare diyorum. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edelim. Bakın i kare var. Onun sonrasında sadece i küp kısmı kalmış. Yok ama öncesinde neler var? Bunlar yine var. Yani i üzeri sıfır ile başladığı için i üzeri bir ve i üzeri iki yine olacak. Yani periyot periyot gidiyor bakın fark ettiysek. İ üzeri sıfır birdi. İ üzeri bir i'di. İ kare eksi birdi. İ küp eksi i'di. Bakın birbirini topladığı zaman sıfıra götürüyor. O zaman buradaki şuradaki ifadeler hepsi sıfıra götürecek toplamları. Sonrasında yine i üzeri sıfır ile başladı. İ üzeri sıfır bir, i üzeri bir i, i karede eksi bir burada bitirdi. Burada o zaman birler giderse ne kalacak arkadaşlar? Sadece cevap i olarak kalmış olacak. Eğer i küp de olsaydı bunun devamında o da eksi i olduğu için bunu götürecekti. Yine sıfırlanacaktı ama i küp olmadığı için sadece i fazlalık olarak kalmış oluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi gelelim diğer bir soruya. Burada da aynı mantık arkadaşlar. Burada ne yapmış yine? dört m artı yirmi demiş. Şimdi buradaki dört m zaten dördün bir katı. dördün katı. Yanında yirmi var. dördün katı zaten kalan sıfır verecek. yirmi de dördün katı olduğu için dört K dediğimiz zaman buradan da kalan sıfır olduğu için kalanları toplarsak sıfır. Yani i üzeri sıfır diyebiliriz. Bu da yine dördün katı altmış bir. dördün katı değil. Bir kalanını verir. O yüzden sadece burada bir, burada da sıfır. Kalanları toplarsak i üzeri bir şeklinde yazarız. Gelelim dört a'ya, yine dördün bir katı. Eksi yirmi. dördün bir katı ne eklemem gerekiyor? yirmi eklemem gerekiyor. yirmi eklediğimde burası ne olacak? sıfır. O zaman kalan ne olmuş oldu arkadaşlar? İkisi de katı olmuş olduğu için sıfır olmuş oldu. Böyle diyorum. İ üzeri dört t eksi yedi. Bakın dört t de dördün bir katı, kalan sıfır. İ üzeri yediye ne yapıyorum? dördün katını ekliyorum. sekiz eklediğimde i üzeri bir gelecek. Buradan i üzeri sıfır bir, i üzeri sıfır bir, i zaten i bölü i, yani iki artı i bölü i olarak gelecek. Şimdi ama bu soruyu şöyle şuraya eksi yapıp değiştirirsek şu şekilde soruyu değiştireceğim. İ üzeri sıfır birde. Bunlar gidecek ve ne gelecek arkadaşlar? İ bölü i'den bir olarak gelecek. Daha güzel olmuş olur. Şimdi soruyu yazdığım için arkadaşlar bazı şeyler gözümden kaçabiliyor.
O yüzden hemen oraya eksi yazarsak soru çok daha güzel bir cevaba ulaşmış oldu. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar eşlenik kısmındayız. Zaten az önce anlattım. Buradaki sanal kısmın işaret değiştirmesiyle ifadenin eşleniğini bulmuş oluyoruz. A artı İ B'nin buradaki İ B ifadesi eksili olursa, yani A eksi İ B olursa buna eşlenik diyoruz. Bu da Z karmaşık sayısının Z üssü karmaşık sayısına dönüşmesi olur. Z olarak verilen Z üssü olarak gösterilen başka bir karmaşık sayıya dönüştü. Buna da eşlenik diyoruz. Yani Z, Z üssünün eşleniği ya da Z üssü Z'nin eşleniği diyeceğiz. O zaman geldik buraya dört artı i eşleniği, o zaman i sadece işaret değiştiriyor. dört eksi i. Eksi üç eksi i, eksi üç dokunmuyorum, artı i. I sadece değişiyor. beş, yanında sıfır i yok mu? Evet, bu işaret değiştirse ne olur? beş eksi sıfır i, zaten o sıfır, yine beş aynen kalır. iki i eksi iki i olarak eşleniklerini yazmış olduk. dört işleme hızlıca geçiş yapıyorum. dört işlemde arkadaşlar topluyoruz, sadece reel kısmında, reel kısmında, sanal kısmında, sanal kısmında topluyoruz. O zaman topladığım zaman bakın Z artı V demiş, ikisini topla demiş bu karmaşık sayıları. iki artı i artı üç eksi beş i gelir. Buradan da iki, üç, beş eksi beş artı i'den de eksi dört i karmaşık sayısına ulaşırım. B'ye geleceğim zaman W olan karmaşık sayıdan üç eksi beş i'den Z karmaşık sayısına yani iki artı i'yi çıkarıyormuşuz. üç eksi beşi eksiyi dağıtarak yazdım. üçten iki çıktı bir. Reel kısımları topladık. Şimdi sanalları topluyorum. Eksi altı i olarak gelmiş oldu. Toplama çıkarma işlemi de bu şekilde gördük. Şimdi çarpmaya gelelim. Bildiğimiz dağıtma işlemi arkadaşlar. Çarparak dağıtarak gideceğiz. üç z bir. Peki üç z bir ne olacak arkadaşlar? üç ile çarpım olacak. Z bir zaten iki eksi dört i. Bunu üç ile çarptığım zaman üç kere iki altı. üç kere eksi dört eksi on iki i olarak gelmiş oldu. Z bir çarpı Z iki ise iki eksi dört i çarpı bir artı üç i şeklinde yazdım. Bunu dağıtalım. iki kere bir iki. iki ile üç çarptım altı i. Sonra eksi dört ile biri çarptım eksi dört i. Eksi dört ile eksi üçü çarptım eksi on iki i kare. Biz i kareyi birazdan eksi bir olarak yazalım. Bu da artı on iki olsun. Peki iki artı altı i eksi dört i artı on iki mi oldu? Topladığım zaman ne olacak? on iki iki daha on dört artı altı i eksi dört i'den de artı iki i gelmiş olacak. Bildiğiniz dağıtma yapmış oluyoruz burada. Gelelim bölmeye arkadaşlar.
Evet, bölmede de birbiriyle böleceğim. Yani Z biri Z ikiye bölmem isteniyor. Hemen Z bir bölü Z iki eşittir diyelim. Neydi bu? iki artı üç i bölü Z iki de iki eksi i. Hemen bunu arkadaşlar bölerken eşlenikle aslında genişletiyoruz. Yani iki eksi i paydanın eşleniğiyle genişleteceğiz. iki artı i ile genişleteceğiz. O zaman iki artı üç i çarpı iki artı i şeklinde yazacağız. Buradan da iki eksi i, iki artı i şeklinde yazmış olacağız. Peki dağıtıyoruz. iki kere iki dört artı iki i eksi altı i, pardon artı altı i artı üç i kare bölü bu pay kısmı paydaya geliyorum. iki kere iki dört artı iki i eksi iki eksi i kare. Şimdi buradan artı iki eksi iki gitsin. Paydayı önce genişlettim. Düzenledim. İ kare eksi bir ise eksiyle çarpınca artı bir olacak. Paydamız beş. Pay kısmını toparlayalım. İ kare eksi bir de eksi üç olmuş oldu şu kısım. dörtten üç çıktı bir. altı i iki i'den olur sekiz i. Artı sekiz i şeklinde yazdık. bir artı sekiz i. İstersek bunu ayrıca bir bölü beş artı sekiz bölü beş i şeklinde yazabiliriz. Sorumuz da bu şekilde çözülmüş oldu. Gayet kolay bir konu görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi gelin devam edelim. Zaten kolay sorular gelir bununla ilgili. O yüzden güzelce bilelim bunları. İse imajiner eşlenik reel kısım Z, yani buradaki herhalde şuna Z demiş. Şunu Z diyelim. İfadesinin reel kısmı nedir? Hemen toparlıyorum o zaman. Bulduğum en sade hali neyse Z karmaşık sayısının onun artık e, imajinerini reel kısmını bulmuş olacağız. iki artı kök on altı arkadaşlar artık biliyoruz. Nedir? dört i bölü üç eksi eksi dört kök içerisinde iki i. Bunu bulduk. Ne yapacağız? Eşlenikle çarpıyoruz. Devam ediyoruz. iki artı dört i çarpı üç artı iki i bölü. Bunu direkt çarpalım arkadaşlar. Birinci ile birinci dokuz artı ile eksi eksi iki iki i dört i kare. İ kare eksi bir. Ne oldu burası? Artı dört. dokuz dört daha on üç. Payda on üç. Üst kısmı toparlıyorum. Çarpıyorum hemen. üç kere iki altı. Artı iki kere iki i dört i. Şöyle çarpalım on iki i. Şöyle çarpalım sekiz i kare. İ kare de eksi birdi. Eksi sekiz dersek ne geldi buradan? Eksi sekiz artı altıdan eksi iki. on iki dört daha on altı i bölü on üç olarak geldi. Şunu da eksi iki bölü on üç artı on altı bölü on üç i olarak yazdık. Peki bunun z ise bu arkadaşlar bu ifade. Ne olacak? Reel kısmı onu sormuş çünkü.
Reel kısmı on altı bölü on üç olacak. Yani şurası on altı bölü on üç. Peki neyi sormuş? Z karmaşık sayısının eşleniğini de sormuş. Hemen eşleniğini bulalım. Sanal kısmın işaret değiştirince eksi iki bölü on üç eksi on altı bölü on üç i'ye eşit olduğunu bildiğimiz için bunun imajiner kısmını soruyor. İmajiner kısmı da eksi on altı bölü üçtür. Ve bunları topladığımızda da cevabı sıfır olarak bulmuş oluyoruz. Tamam mı? Şimdi gelelim not kısmı. Bir notumuz var. Bu işlemlerde hızlanmak için iyi olur. Hemen karesini alalım arkadaşlar. birin karesi bir artı bir ile ikincinin çarpımının iki katından iki i artı ikincinin karesi i kare. İ kare de eksi bir de şuraya eksi bir yazarsam bunlar gidecek ve cevap iki olarak gelecek. O zaman biz artık bir artı i'nin karesi ifadesini gördüğümüz zaman hemen iki i olarak yazabilirmişiz. Devam edelim. Diğerine baktığımız zaman birin karesi bir eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi iki. İkincinin karesi artı i kare. Bu da i kare eksi bir olduğu için birbirini yine götürdü. Eksi iki olarak gelmiş oldu. bir eksi i'nin tam karesini gördüğüm zaman da o zaman eksi iki i diyeceğiz. Tamam mı gençler? Şimdi o zaman bak bu soruda var. bir eksi i var. bir eksi i ne diyorduk? Eksi iki. Eksi iki üzeri on altı bölü bir artı y ne diyorduk? iki i. iki i üzeri sekiz. Hemen buradan eksi ikinin on altıncı kuvveti iki üzeri on altıdır. İ'nin on altıncı kuvveti bölü iki üzeri sekiz, i üzeri sekiz. Arkadaşlar i üzeri on altı, i üzeri dörde böldüğümde kalan sıfırdan i üzeri sıfırda bir olduğu için burası direkt bir. İ üzeri sekiz, o da dörde bölündüğünde kalan sıfır. O zaman i üzeri sıfır, o da bir. Demek ki iki üzeri on altı bölü iki üzeri sekiz cevap. Yani iki üzeri on altı eksi sekizden de iki üzeri sekizi cevap olarak bulmuş olduk. Bu da diğer bir soru tarzıydı. Devam edelim. Bayağı da soru yazmışız. Karmaşık sayıların eşitliğinde arkadaşlar tahmin edersiniz ki Z karmaşık sayısı artı I B ve W karmaşık sayısı X artı I Y verilsin. Bunlar eşitse o zaman reel kısmı birbirine eşit ve sanal kısmı birbirine eşit diyeceğiz. Hemen altındaki soruda eşitlik var. O zaman X artı Y ne demiş? E, o zaman sanal kısmı reel kısmı birbirine eşit olduğuna göre üç x artı beş reel kısımdır, on bire eşit. dört i, y, i, y eşit olduğuna göre sanal kısımlar direkt eşit. Yani y'yi dört olarak bulduk. beşi karşıya aldığımızda üç x eşittir altı. X buradan ikiye, üçe bölündüğünde iki olarak çıktı. Toplamları istendiği için iki artı dörtten cevabımızı altı olarak bulmuş olduk. Diğer bir soru tarzına geliyorum. Yine bu sefer ne vermiş bize? Z karmaşık sayısının reel kısmı, W karmaşık sayısının reel kısmı birbirine eşit. O zaman arkadaşlar reel kısmı x artı bir ile Diğerinin reel kısmı eksi sekiz birbirine eşit demektir. X buradan eksi dokuz, bunu bulduk. Ve imajiner W beşmiş, yani sanal kısmı beşmiş. Sanal kısmı x artı y eksi bir beşmiş. Buradan x artı y altıdır. Biz x eksi dokuz bulmuştuk. Karşıya attığımızda da dokuz artı altıdan on beş bulunacaktır. Y'yi bulduk. Çarpımlarını soruyor. Eksi dokuz çarpı on beş. Çarpalım hemen. Ee, elde var dört. dokuz, dört, on üç, yüz otuz beş eksi olacak şekilde sorumuzu da tamamlamış olduk. Bakın ne kadar kolay arkadaşlar. Karmaşık sayıda hiçbir zorluğu yok. Bu soru eğer gelirse bu sorulardan gelir zaten, karış, e, kaçırmayın ve karıştırmayın arkadaşlar. O yüzden bunları bilin, tamam. Mikrofonu düzelteyim. Evet. Şimdi devam edelim. Olmak üzere. Z karmaşık sayısı bu. Z çizgi var. O ne? Eşlenik. Eşlenikle topla diyor. O zaman Z arkadaşlar dört artı sekiz, hmm, yanlış yazdım pardon. dört eksi sekiz i olarak verildi. Karmaşık sayı da eşleniği ne olacak? dört artı sekiz i olacak. Topla dedi. Topluyorum. Çarp diyor aşağıda da bunları. dört eksi sekiz i çarpı dört artı sekiz i. Buradan neler gitti bakalım. sekiz i'ler gitti. Pay kısmında ne kaldı? sekiz kaldı. Alt kısımda bakın eşlenik var. Hemen çarpıyorum. dört kere dört on altı. Artı ile eksi eksi sekiz i sekiz i altmış dört i kare. Devam edelim. sekiz bölü on altı eksi i kare ne? Eksi bir. Artı altmış dört oldu mu? Oldu. Bu da sekiz bölü seksen oldu. Bu da bir bölü on gelmiş oldu. Bakın ne tatlı sorular. Devam edelim bir sonraki tatlı soruyla. <laughs> Arkadaşlar buradaki i üzeri eksi beş payda da o zaman bunu taklattırıp artı yazalım. İ üzeri beş. Bunu da aynen i üzeri altı. Bunu da aynen i üzeri yedi. Bunu da i üzeri sekiz olarak yazarsak. İ üzeri beş dörde böldüm kalan bir. İ üzeri bir. Artı i üzeri altı dörde böldüm kalan iki. O zaman i üzeri yedi i küp. İ üzeri sekiz de i üzeri sıfır. Hemen değerlerini yazalım. İ üzeri sıfır bir. İ küp eksi i. İ kare eksi bir. İ üzeri bir i. Toplarsak ne olur? sıfır bulunur. Tamam. Devam. Bir sonraki sorudayım. Evet, karmaşık sayının z ve eşleniği verilmiş. Kendisi z, eşleniği z üst çizgiyle gösteriliyor biliyorsunuz. O zaman m nedir demiş. E, karmaşık sayı altı artı m, burası i olsun, şurayı i'yi unutmuşuz. Verildiyse buradaki eksi on i de bunun tam tersi işareti olacak. Yani altı artı m artı on olacak. Buradan m'yi de dört olarak kolaylıkla çekmiş olduk.
Evet, kek bir soruydu. Şimdi devam edelim. Son kısım. Kökleri karmaşık sayı olan denklemler nasıl yazılıyor? Bunu biliyoruz zaten ama burada da görelim. A B elemanı da reel sayı olmak üzere x bir A artı B i, x iki A eksi B i'dir. Hmm, bunu konuşmuştuk. Eğer bir denklem yazılacaksa bu denklemin bir kökü karmaşık sayısı diğer kökü de bu karmaşık sayının eşleniğidir diye konuşmuştuk. A artı B i ise diğeri de A eksi B i'dir. Bu iki kökler bunlardır. Köklerinden biri iki artı i olan reel katsayının ikinci dereceden denklemi yazın. E, köklerinden biri buysa arkadaşlar karmaşık sayıysa o zaman ben x bire iki artı i dersem x ikiye iki eksi i diyeceğim. Yani eşleniği diyeceğim. Sonra arkadaşlar formülüm x kare eksi toplamları x artı çarpımları eşittir sıfır. Bu formül nereden geldiğini bir önceki derste işlemiştik. O yüzden hemen toplamlarını bulmam lazım. x bir artı x iki, iki artı i, iki eksi i, i'ler gitti dört. Çarpımlarını bulmam lazım. iki artı i çarpı iki eksi i. Buradan dört eksi i kare, i kare eksi birdi. Artı bir oldu. Yani beşe döndü. O zaman cevabım x kare eksi toplamları dört, x artı çarpımları beş eşittir sıfır denkleminin kökleriymiş. Bu kökler bu denklemden bulunmuş diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ve son soru, notumuzun son sorusuyla artık karmaşık sayısı bitiriyoruz. Çok da iyi anladığınızı düşünüyorum. Devam edelim. Denklemin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar hemen bakıyorum. beş kere beş yirmi beş. Toplamları altıyı vermiyor. yirmi beş kere bir desem vermiyor. O zaman ne yapıyorum? Diskriminanta geçiyorum. Hemen diskriminant yönteminden b kare eksi dört A C'yi bir bulalım. B altı arkadaşlar. Yanlışlıkla sildim pardon. altının karesi eksi dört çarpı A, x karenin katsayısı bir, C yirmi beş. otuz altı eksi yüz eksi altmış dört sıfırdan küçük. Reel kök yok. Sanal kök var. O zaman ne yapıyoruz? Hemen köklerimizi iki ve biri eksi b eksi artı kök delta bölü iki a formülüyle buluyoruz. Eksi b'miz altı. Eksi artı kök delta eksi altmış dört bölü iki a iki. Buradan eksi altmış dört ne arkadaşlar? Evet doğru. sekiz i değil mi arkadaşlar? Eksi altı eksi artı sekiz i bölü iki. ikiye böldüm. Eksi üç eksi artı dört i. Demek ki bizim bir kökümüz eksi üç eksi dört i ise diğer kökümüz zaten bunun eşleniği. Eksi üç artı dört i gelmiş oldu. Tamam arkadaşlar. İşte buradan çözüm kümesinde köklerimizi de bulmuş, çekmiş olduk. Peki.
Arkadaşlar karmaşık sayıları bitirdik. Ee, bu videoyla her şeyi öğrendiğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videomuz önemli bir konu, önemli bir e, soruları oluşturan bir konu. Parabol, parabolle karşınızda olacağım. Lütfen siz de karmaşık sayılarla ilgili sorularınızı çözün, bitirin. Sonrasında da bir sonraki videolarla görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz önemli. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.